Herkese merhabalar arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere lidyabet.com sitesi üzerinden bazı bilgiler vermeye çalışacağız. Gördüğünüz gibi site spor bahisleri, canlı kasino oyunları ve diğer slot oyunlar, poker hizmetleri gibi pek çok seçeneği içerisinde bulundurmuştur arkadaşlar. Şöyle aşağı kısımlara doğru indiğimizde de firmanın hangi ödeme yöntemlerine sahip olduğunu ve altyapısının hangi oyun sağlayıcıları tarafından sağlandığını görebilirsiniz. Firma bilgilerine şöyle bir göz atacak olursak da firmanın 15 yılı aşkın bir süredir bu sektörde hizmet veren bir ekip tarafından kurulduğunu ve Ekim 2015 tarihinde de hizmete geçirildiğini öğrenebiliyorsunuz arkadaşlar. Lidyabet firması ile ilgili çok daha geniş ve detaylı bilgilere sahip olmak için de videonun aşağı kısmında, açıklama kısmında yer alan forum linkine tıklayarak çok daha geniş bilgilere sahip olabilirsiniz arkadaşlar. Ayrıca firmanın adres değişikliklerinden de anlık olarak haberdar olabilir ve Lidyabet'in tüm detaylı bilgilerini burada bulabilirsiniz. O forum linkinde bulabilirsiniz. Dediğimiz gibi açıklama kısmında link mevcuttur. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler ve bol kazançlar dileriz.